Evet, bugün cuma iş çıkışı. Evet, sonunda nöbetim olmayan bir hafta sonu bulduk ve cuma iş çıkışı Adrasan'a gidiyoruz.
I'll be bigger than the ocean. I'm in the sunshine state of mind. I want this feeling forever. You are the summer of my life.
Günaydın. Burası çok tatlı bir yere benziyor bence. Etrafı göstereyim. Bakın. Bisikletler var. Kullanabiliyorsunuz buradaki bisikletleri. Hamaklar var. Bütün gün uzanabiliyorsunuz. Mesela. Evet.
Şunu mu alayım sana?
Evet, bana onu al. <laughs> Pansiyonumuzda bisikletler var. Bunları kullanabiliyoruz. Ben biraz önce kaldırmaya çalıştım ama ben onu beğenmiştim ama onu işte çıkartamadım.
Hangisini beğendin?
Ağır değil mi? Ya dalga mı geçiyorsun? Umarım iyi çekebiliyorumdur. Geliyor. Bıdı bıdı bıdı.
Heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and I let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and I let go.
Pansiyonumuzdaki kahvaltıdan sonra ben pansiyonumuzun çok şirin olduğunu düşünüyorum. Enver biraz uzak olduğunu düşünüyor da aşağı linkini atacağım. Şu anlık ben çok memnunum ama sıkıntı olursa yine sizinle paylaşırım. Sulu Adaya doğru bir yat yolculuğuna çıkıyoruz. Enver'e dedim ki senden Antalya vlogundaki neşeni, eğlenceni, kahkahalarını istiyorum dedim. O da bana dedi ki o işler çok gerilerde kaldı dedi. Çok.
To be young and in love in New York City. Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Late night into morning coffee, running through the hours talking.
Enver şuradaki mağaraya girelim mi?
Şurada deliği var, açılıyor.
Neyi var?
Şurada bir açıklık var.
Hadi canım.
Ama nereye gidiyor bilmiyorum.
Bence karşı tarafa mı gidiyor acaba? Neredesin? Enver! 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 Bence de muhtemelen ama yine de bırakıp gidemiyorum. O tarafta var mı? Orada görüyor musunuz? Ya. Ay öf, ödüm patladı. <laughs> Denize çıktın değil mi? Geleyim mi ben de?
My love, it's easy for you, setting the rules and playing it cool. My heart like a broken cassette, echoes in my chest.
Suyun altında niye çekiyor?
We're getting close.
Göre
My love is burning, burning, burning. We're getting close, but she's too hot to touch. She's too hot to. But she's too hot to touch.
Şimdi Sulada'nın bir
Gel bırakın.
Mağarasındayız. Adanın bu tarafına geçtik. Arada bir geçiş var. Tekne bizi karşıdan alacak. <laughs> Çok eğlenceli. Hiç yüzmüyoruz şu an. İlerliyoruz ama hiç kıpırdamıyorum yani. Sadece sabit duruyorum. Hatta şu an geri geri gitmeye çalışıyoruz ama sabit bile kalamıyoruz gittiğimiz yerde. İleriye doğru ilerliyoruz.
No, you can't stop the hurting. Too hot to touch. You make me feel like burning, burning up. No, you can't stop the hurting. Too hot to touch. Oh. My love is burning, burning, burning. We're getting close, but she's too hot to touch. She's too hot to.
Ve diyordum ki burada acaba denizin olduğu yerde havuzlu bir tesis var mıdır? Olsa ne güzel olurdu diyordum ve karşımıza çıkan şey Ayşe plajında havuzu var. Gece kulübü, amfitiyatrosu ve plajı var. Girelim bakalım neymiş. Bu arada Faselis'te çok sıra olduğu için vazgeçip Kemer'e geldik. Kemer'de Ayışığı plajı diye bir yer varmış. Oraya geldik. Hemen bulmamız lazım.
Gittiğimiz her yerde bir şey buluyoruz hakikaten ya.
Gerçekten. Canım. Nasıl tatlı.
Tek başına emebildiğin kadar.
Evet, kocaman çocuk olmuş zaten. Emme çağını geçmiş. Ve tatilimiz biter. Ayşe plajı da güzeldi bence.
Öyle mi?
Kalabalıktı biraz.
Hı.
Ama bence güzeldi.
Hı hı.
Gelinebilir. Ben birkaç poz çekeyim.
Hı.
Evet, şöyle bakalım.
Evet, küçük hafta sonu kaçamağımız bence eğlenceliydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıda videonun altında açıklamalı olarak vlog yazısı gibi bir seyahat yazısı yazmayı düşünüyorum. Oradan da detayları okuyabilirsiniz. Kaldığımız pansiyondan gittiğimiz yerlere, fiyatlara, tavsiyelerimize kadar. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere.
Denedim, olmadı. Uğraştım, tapmadım. Ne yapsam senin için yetmedi. Sevindim, gülmedin, ağladım, üzülmedin. Ne yapsam benim kadar sevmedin.
Sen aşkımızdan şüphe ederken ben inandım küçük bir mutlu ana. Sen aşkımızdan şüphe ederken sen hiçbir zaman düşünmezken ben uğraştım bir çare bulmaya. Sen bunları birlikte aşmaya. Dararam, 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 dararam,
Alkışlasana ya.
Dararam, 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 dararam. Bekledim, gelmedin, anlattım, dinlemedin. Bir şeyler doğru değil gibiydi.
Sen aşkımızdan şüphe ederken ben inandım küçük bir mutlu ana. Sen aşkımızdan şüphe ederken sen hiçbir zaman düşünmezken ben uğraştım bir çare bulmaya. Sen Birlikte aşmaya. Sen aşkımızdan şüphe ederken ben inandım küçük bir mutlu sona. Hani biter ya aşkımızla.